Sevilmesi ey zalim yar öldüğüme ve beni benim Sevilmesine ey zalim yar öldüğüme ve beni benim Bana neyler zalim felemek ben ölmedim kim ben ölmedim kim bana neyler zalim felek Ben ölmedim kim? Ben ölmedim kim? Bakma yıldır kulluğuma Bakma kulluğuma. Beder verdim her kavgada yenilmedim kim? Bakma yıldır kulluğuma